Vurun şimdi ekrana. İlkinden geldi.
Vay vay vay.
Oğlum Dame 99 Space Jam.
Vay. Sen ne ballı adamsın lan öyle.
Cezası 3 aydan 2 yıla kadar hapis.
Ağla pezevenk. Ah sıçtık. Neyse isim vermedim. <laughs> İsim vermedim.
Abi bu kadar çabuk da patlamazsın ya.
Öyle adam sağ benim o kadar İngilizcem yok.
Şey diyeceksin. Can I take raise diyeceksin.
Can I take raise? Utandım oğlum ya, yapma ya. Utandım oğlum.
Geçti. Dikkat et.
Ya kanka bıçak yedim. Yine bıçak. Ya ben yine bıçak yedim kanka yine.
Kanka.
Viego geliyor Mert gördüğün gibi. Şurada base atsam adam ne yapacak ki?
İkinci çaldılar Rogo.
Olabilir.
Adamlar hep aynı cheesy yapıyor.
Başka bir şey yapmıyor ki içeride.
Bir de bunu ben bir şekilde iteceğim.
Ay Hakan ne yapıyorsun lan?
Andırdım adamı.
Neredeydin lan?
Rogo çıkalım.
Yürü! Tünelini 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 Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Baba neredesiniz? Adama 30 mermi attım, bir bile vurmamış. Fatih abi.
Onu ben ne yapıyorum ki?
Senin sigaranı kim yakacak abi?
Önüne.
Bunu editle mami.
Ne diyorsun? Geç lan. Aa, ablacım. Ablacım korkutma bizi. Tövbe estağfurullah. Saved.
Buradan hiç bakmıyorlar ya.
Bir arkası var yine bak sağdan gelecek Cantu.
Çok güzel.
Dolduruyorum.
Buradayım. Nasıl taktiği buradayım?
Dolduruyorum.
Abi niye kaybettiğimizi anladın mı şimdi Cantu abilere karşı? Lavur almayacaktık amına.
Has siktir, has siktir, has siktir.
Çözdük mü?
Aa, evet. Dibimde, dibimde beni yakacak, kalbim sıkıştı. Alacaksan al beni. Bok.
Kanka bu yaşandı mı ya? Allah yaşandı mı ya bu? Bu nasıl böyle bir şey gerçekleşti ya? O nasıl bir takla kanka? O nerenin taklası ya? O nerenin taklası lan o? Bu neyin taklasıydı ya?
Bir düşman kaldı. Yük kalmadı.
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor kanka? Dur oğlum dur.
Daşak geçiyor.
Nice.
Siktir git buradan. Senin o kuşunu alıp götüne sokarım senin. Böyle adamla taşak geçerler, anladın mı? Ne oldu siko sikuş? Nerede yetenek? Yok. Mouse'a tıklayayım yok. Anca kör adamları vurun adamın oyununda. Yeter be. Gün boyu sizle uğraşıyoruz. Eğiminiz nerede lan? Kim getiriyorsa bu oyuna skill'leri a**ım. Adamın oynadığı oyuna bak ya.
Gönlümün gülleri sarardı sol. Aynen kanka aynen öldüm. Hayatımın gülen gözü kaybol. Orospu. Beni de öldürdü, kendini de, anasını s**min evladı. Aynen kanka aynen öldüm. Ya bu kadar salak olunur mu ya?
Kanka ağza!
Abi çakmakla yapsana şunu. Mumla yapmak zorunda değiliz kardeşim ya.
Kanka her yer mum oldu.
Kurumasın kurumasın gitsin ıslak mendille.
Bir dakika, Paris de olmaz.
Niye?
Paris Fransa.
Pamukkale de şehir.
Pamukkale Denizli'nin bir şeyi.
Denizli'nin bir ilçesi.
Denizli'nin ne? Tamam, Paris İtalya'nın nesi?
Şu aim punch olayının anasını koyayım. Adam Spectre ile bir tane kafam vuruyor. Ah diyorum keşke beni götümden s**erdi de böyle bir şey yaşamasaydık.
Gelin lan bu çocukları.
Her şeye tiki var. Bu tiklerle yaşamak zor ama o artık duruma alışmış. İşin içine artık biraz eğlence bile katıyor.
Başka ne etkiniz var efendim?
Gökteki güneşin yerdeki hali, bana sorsan fıstık gibi yani, delirtiyor beni hep bu hali, of anam of. Çok koşan çabuk yorulur zor ama dur. Düşersen yazık olur, dur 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 orada dur.
Lan bir dur lan! Entertainment yapmayı öğretemedim. Öğretemedim. Entertainment yapmayı öğretemedim. Ananı sikeyim, öğretemedim. Bu gerizekalılara entertainment öğretemedim. Allah belanızı versin.
Ne olur ya, ne olur ya. Ver lan. Eyvah Seyfi ölmeyeyim, gaz ölmeyeyim.
Hasretin şehrinde düşünüyorum seni. Yaktım bir sigara, hayal ediyorum gözlerini. Bir gün bitecek, kavuşacak ellerim ellerine. O zaman inadına güleceğiz hasretle biten günlere çetim. Hadi eyvallah.